Herkese yeniden merhabalar. Şöyle küçük bir soru tekrar size sorayım dedim. Ee, T R Tek'ten sonra hangi seriye başlayalım? Evet, T R Tek zaten altmış yetmiş bölüm oldu. Daha da bayağı da var sırada gelecek video da. Ee, artık başka bir seriye de başlayalım diyorum. Sizin fikriniz nedir? Sizin fikriniz tek bir oyun olmak zorunda değil. Aşağıya yazabilirsiniz hani yorumlara hangi oyun veya oyunları serilerini görmek istiyorsunuz diye. Ben aşağıya e, Steam, e, kendi Steam hesabımın linkini de bırakacağım. Oradan bende olan oyunları da herhalde görebiliyorsunuz diye biliyorum. Emin değilim. Ama görebiliyor olmanız lazım. Göremiyorsunuz da nasıl görülebilir yapacağımı söylersiniz zaten yorumlarda. Yeni bir oyun almaya şu aralar çok niyetim yok. Ee, o yüzden zaten Steam linkini aşağıya bırakıyorum ki oradan hani bende ne var ne yok bakarsınız diye. Artık bende olmayan bir oyunda istiyorsanız gönderirseniz oynarız. <laughs> Böyle de yüzsüzlük yaparım. O zaman sonra görüşürüz. Bye bye.